Tell me where the freaks at.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Bugün FIFA on altıyı inceliyoruz. Oyun e, ön çıktı. Çıkalı biraz oldu. Ama benim elime daha iki üç gün önce geçti. Yani gittim ben aldım. Sıcak sıcağına inceliyorum ben oyunu. E, oyunun ana menüsünden başlayacağız. Sonra bir maçta bölümünü sonlandıracağız. İlk ana sayfada Santra burada var. Burada eğitim FIFA antrenör. İşte sakın kaçırma reklamı var. Sıradaki maçı oyna. Bu fikstürdeki maçları gösteriyor. Ee, bu da yine Santra. İşte burada kariyer. Kariyere hemen bir bakalım. Burada işte bir gelsin. Hemen başladım bir tane kariyerim. Kardeşim başladı. Teknik direktör kariyeri var. Bir de oyuncu kariyeri var. Bunlara da belki ileride bakarız. Burada beceri oyunları var. Antrenman sahası. Arena oyuncusunu seç. Arena kalesini seç var. On dört. Beceri oyunları çok güzel olmuş bence. Ultimate Team var. Online, PlayStation Plus olanlara, olanlar oynayabiliyor. Çünkü e, PlayStation dört üzerinden oynuyorum. Burada turnuvalar var. Özel turnuva falan. Turnuvalara bir bakalım hemen. İşte Türkiye. Tüm liglerim var galiba. <coughs> Burada var. Burada Kadınlar Milli Takım kupası var. Ona bir bakalım. E, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane takım var. Belki de e, bölümdeki maçı kadınlardan oluşturabiliriz. Burada online bölüm var. Sezonlar var. Bildiğimiz sezon. İşte iki bin on beşte de olan sezon. İşte burada co-op olan sezonlar var. Burada te-, bir oyuncu yaratıp, e, on bir on bir maç yapıyorsunuz ya. on bir kişi de o geri kalan on kişi sizin takımda da sizin gibi oyuncular. Dostluk maçları, canlı yayın varmış burada. Burada da şey var. E, FIFA Interaktif kupası var. World Cup, World Cup. Bu da online. Ee, burada işte günün değerlendirmeleri falan, gol krallığı var burada. Ee, Mario Gomez birinci sıradaymış galiba. Takım falan. Ya şey, pardon. Eskişehir'deki en çok golcü ve Ma-, Beşiktaş'taki en çok golcüyü gösteriyor. Beşiktaş birinci ama Galatasaray bu video çektiğimde maçını yendi ve şu an birinci olması lazım. Ee, işte burada haberler var. İşte burada ayarlar. Sonra burada aktiviteler var, haberler. Ee, bak bakalım mesela Kerem burada kariyerini gösteriyor. Lizbon'da falan maç yapmış. Sürekli kaybediyormuş Kerem. Ben önce oynadığım gibi oynadığım için otuz beş seviyeyim burada. Buradaki şeyleri alabiliyorum. İşte jeton desteği, siyah eldiven alabiliyorum şu an. Buralar böyle. Ee, bak şimdi de bir tane kadınlarla maç yapalım. Kadın milli takımlarıyla.
Bir dakika. Alo. Acaba burada nasıl ayarlıyoruz bir dakika. Uluslararası. Ben kadınlar istiyorum. Alo. Kadınlar yapabilir miyim şimdi? Yani kadınlar tamam. <coughs> Burada kadınlar işte uluslararası. İngiltere, İspanya, İsveç, İtalya, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri. Ben Amerika'yı seçeyim. Amerika'yı seçeyim. Karşıma da aa bak erkeklerden seçemiyoruz. Ee, belki seçeriz. En güçlü takım kim? Karşıma da Fransa'yı alalım. Formalar böyle iki takımın. Şuradan e, oyun ayarları. Efsane. Ya akşam olsun. Tamam. Sağ da küçük kareler. Buraları fazla önemli işte. Toplar var burada. Buralar yine kamera aynı şekilde. Kurallara bir gelelim. Elle müdahale açık olsun. Var mı bilmiyorum ama. Takım yönetimine hemen bakalım. İşte bunlar e, kadın overall'lara göre, yani şeylere göre değil. Erkeklere göre değil galiba. Bence öyledir. Şimdi bir dakika kadromuzu dizelim. Alex Malone. Şu çok güzel ya. Herhalde şu an tamdır büyük ihtimal. İki tane doksan oynayan oyuncumuz var. Van beş. Ben demosunda çok iyi oynadı Van beş. Hatırlıyorum. Hemen maça giriş yapalım. Bakalım kadın futbolu nasıl? Lan oğlum ne yapıyorsun? Koş. Attın oraya. Önüne. Güzel. Hemen maça bakalım. Stat çok güzel.
Hi there, I'm Martin Tyler.
Center League Field stadında oynuyormuşuz.
Alan Smith is with me. We should have a fine game for you today.
Beşer dakikada, yani toplam on dakikalık bir maç.
And now it's time for the national anthem.
Maça başladık.
Today's match for you, it's U S A against France.
Ohara.
And this is how the U S A line up.
Oyunun grafikleri çok güzel bence. Öyle.
So, Alan, four four two.
Oyun biraz yavaş gibi ama oynadıkça alışıyorsunuz.
Conventional shape. It's the one that the manager prefers.
FIFA on beşten çok daha güzel.
Abby Wambach.
Yine bu sezonda PES'ten daha güzel derken top kaybı. Yalnız bir dakika, ben niye efsanevi yaptım onu?
Henry.
Bu soru çok güzel.
Le Sommer.
Allah.
Splendid goal here.
Allah. Parka gideceğiz. Kesin parka gideceğiz maç.
And that's one of the best volleys I've seen this season.
Garanti parktayız bak.
Corner, it's exquisite.
And that has Opened the scoring, one nil here.
İndir oradan. Çok güzel. Çektin. Açtın ortanı. Açamadım. Gol var.
They get a free kick here in a really good position for handball.
Alo. Dakika yedi golü yedik be. Ay niye efsanevi yaptın Torak ya?
Encouraging position, isn't it? And uh, when you look at it, I think the referee has made the right call.
Şöyle ikinci alan içeri doğru yapalım. Şuraya bir orta. Oha. Baksana kadın her şeyini ortaya koyuyor.
And a corner to come.
Yani sen de yedi yedi tane yerim ben.
Here's a replay again of the goal.
Çok şükür hiç efsane oynamadım ya. Bir korner daha kazandık.
Headed away. Corner again.
Dakika on iki tane korner kullandık. Şu tarafa doğru. Bak alma lan kaleye. Ulan aldım.
That's a corner not on the money because the goalkeeper's caught it, Davies goal.
Karşıladım hemen. Gol var hocam.
Could have been an early booking for the offender. I wouldn't have been surprised, but the referee's taken a slightly lenient view, I think.
Sakin. Pas yapmadan gol atamayız biz bunları. Çalım malım yok.
Heath.
Ne güzel kes. Sakin. İndirdin oraya. Çok güzel. Bir de aşağı.
Heath.
Benim boğazımda da bir sorun var. Lan koş lan.
Wasteful pass, unforced error, really.
Attın önüne. Bastın topa. Basamadım.
Now Abily.
Basamadım, basamadım. Aha.
Real good contest between these two as they jostle for possession.
Vur ona. Nasıl bir şut lan? Oğlum nereye attın lan? Aa.
And that will be a throw.
Kızı.
It's Domo.
Al.
The shoulder to goal kick.
Nasıl bir şuttu lan o? Vallahi yuvarlığa bastın.
Tomis. Domo.
Bas ona.
Good vision to be able to switch the play there.
Alex
What is so impressive about Alex Morgan, she's not just a top athlete, a top footballer.
Abli. Emre.
She has another career as an author of children's books too, and very successful at it.
Emre Keyfini. Summer.
Mm, obviously multi-talented.
Karşısında Oharava. Geriye. Bunun ismini söylesem burada bölüm biter.
Domo.
Kestik çok güzel. Yürü kontratak olabilir mi?
Lloyd here.
Oha bununla kaç kişi lan defans yapıyor.
Looking for Morgan.
Al onun önüne gol gelsin. Lan al lan düzgün alsana.
That will be handball.
Offside mi? Aa. Ne offside hocam?
Henry.
Sesim hem boğaz, ya boğazım kısık ya sesim kısık. Boğazım kısık bak ne güzel cümle kuruyorum ya.
Now Abily.
Ya boğazım ağrıyor ya da sesim kısık. Çünkü Perşembe günü Beşiktaş Lizbon maçına gittik. Orada bayağı bağırdık. Metroda olsun her tarafta.
Tomis.
O yüzden belki sesim o yüzden kötü.
Le Sommer.
Kapat onu. Bak konuşurken gol yemeyelim bak.
Very good passes.
Bak faul can faul.
Easy decision, free kick.
Şu tarafa oyna.
Lloyd.
Bir de aşağı. Bir daha.
Lloyd.
Bak ortaya dönün çok güzel. Yukarıdan bindirsene be.
Find one back. And they pulled play back because it was handball.
Ne oldu? Alo. Ha bize mi faul ya? Şuraya kısa pas. Güzel düşünce.
Rapinoe.
Bir daha. Sakin. Aşağı. Bıraktım.
Now Morgan.
Bıraktım. Sakin.
That's passing. It's top class.
Bas topa. İçeri kat ettin. Çok kötü bak. Güzel tamam. Önü çok güzel aldı. Lan hocam penaltı. Verdi. Paul penaltıyı verdi. Vallahi verdi penaltıyı.
Well, the referee has pointed to the spot.
Sarı kartı da verdi.
She's reaching for a card as well, and it's yellow.
Hoca bize oynuyor. Şimdi penaltı gole çevirmemiz lazım.
Well, looking at it, I don't think she denied a clear sight.
Atmadan gelme. Gol geldi.
Penalty.
Gol geldi. Gel takım. Gel. Gel. Kameraya gidiyoruz. Gel. Kamera. Kamera yok yani. Kamera ne? Gol geldi penaltıdan bir bir.
And she's scored from the spot.
Dakika kaçta gelmiş? Bakalım.
When you hit it that hard, really is difficult for any goalkeeper.
Dakika otuz altıda. Penaltıdan golü bulduk. Çok güzel.
So away we go at one all.
Hakem ablamız bize oynuyor. İlk faullerimizi çaldı. Kapat onu bak, kapat.
It's looking good, this move.
Kapattın onu.
Now Tine.
Yine kapat elini.
Henry.
Lan kapat lan ha.
Thomas.
Sakin.
Rapinoe.
Ne yapıyorsun lan? Lan tut. Allah ne salak.
We've got a corner now.
Salak. Salak şeysine. Onu vur onu artık. Heh. Yürüdü. Yürüdün. Tek başına gittin. Gördün onu. Sen de gördün. Nasıl bir görme o?
Here's Wambach.
Ben artık kapa.
Renard.
Bas orada baskı gol getirir. Aa. Bas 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 bas. Önde baskı gol getirir.
Thomas.
Önde baskı gol getirir.
Henry.
Önde baskı gol getirir hadi. Aldık. Hocam faul çaldı.
That's a nice challenge.
Yok hocam ne kartı ya.
Coach do.
Aa.
Referee has shown the player a yellow card.
Kart mat yok.
And that player's just got to be careful now. Fair portion of the match to go.
Bak kes onu. Ha tamam sakin.
Well, that's not even close.
İlk devreyi böyle bitirelim. Dev ekrana bak. Oradan kafayla indirdin onu. Güzel. Yukarı tamam. İlk devre bir bir. Güzel.
That's the half-time whistle from the referee.
Efsane bir de bir bir çok güzel.
One.
O kadar zor değilmiş diyeceğim. Saniyesinde gol yiyeceğim. Ben biliyorum kendimi. O yüzden demiyorum. Bak demiyorum. Bizim doksan bir oynayan oyuncum var lan. Helal olsun.
The start now of the second period.
Normalde Alex Morgan değil mi en iyi oynayan kadınlardan?
To Nasib.
Burada niye diyor oynuyor? Şimdi burada. Henry. Henry baktı. Abliye.
Now Abili.
Abli. Abli'den senin ismini söyleyemiyorum. Abli. Tommy.
Here comes the support.
Kapat onu.
Thomas.
Ne orta hocam? Aa, kale.
Still a chance in there off the goalkeeper.
Helal lan. Yürü be Holiday. Allah Allah.
What you do when you get the ball really counts, and trying to make the most of that turnover in play.
Bir gol attık. Atak bulamıyoruz ya. Kale, kale.
Here's Tommy's.
Çok güzel be. Çok güzel. Çok güzel. İçeri gir onu. Gir içeri içeri gir. Geç onu gir. Daha ne oldu? Yok bir şey yok.
Good work from the referee. Play on as an advantage.
Abli.
We see a substitute coming on.
Henry.
Could be waiting here.
Henry öttürüyor.
That's an easy interception because the pass wasn't really a very thoughtful one.
Şimdi Rafiona. Aldı. Van Beek. Van Beek'ten top kaybı. Abli.
Abili,
Piney.
Boulot,
Abli.
Henry,
Abli tekrar.
Thomas.
Kapattık. El mi, el mi verdi?
Could be a yellow card here for that foul.
Büyük ihtimal başka hiçbir şey vermez burada el. Bu pozisyonda el verdi.
This is where substitutes are important. Who and when.
Evet, eli yapmışlar. Çok güzel. Ka
And there's a score here.
Kale.
And that has significance because they're now into the lead.
Yediğin golün içine sıçayım.
Well, the keeper's not far away, but it was a really good, powerful header, that one.
Buradan gidersek biz anca top kaybederiz.
We restart the game two one.
Attın önüne, güzel. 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 Geçtin onu, yedin onu. Helal. Döndün ortaya. İnşallah döndün.
Holiday.
Lloyd'i. Lloyd'i. Lloyd içeri girdi. Vurdun ona.
Nice move to get away from the defender. Shot on!
Aa.
Good work by the goalkeeper.
Olsun, güzel bir top. Yok, ona artık oradan geçemeyecek. Kalk bir dakika. Kalk.
Nesib.
Yetişme, yetişme, yetişemedin. Yetişmedin.
Here's Boulot.
Kapat bak, sakın, sakın, sakın. Ha, helal.
Supporting player alongside. Carly Lloyd. Here's one back.
Kayıtta bir sorunlar oluyor. Bir şeyler yazıyor yukarıda.
Midfield, they've got it back by an interception. Henry. Here's Thomas.
İnşallah kaydolur video.
Here's Holiday.
Yoksa var ya çok küfür ederim PlayStation'a.
Towards Heath. Real good contest between these two as they jump.
Lan oğlum. Sakatlandı, alo. S S alo.
Now Renard.
Adana merkez patlıyor. Herkes tuttun onu, yürü.
Headed towards where a teammate can gather the ball.
Yürü. Kapat lan oğlum.
Here's Bussaglia.
Aa. Adana merkez.
Nasib.
Aldım be Adana merkez, yürü be. Gol var, alo.
Booking this.
Aşağı indim bak. Ya nasıl bir pas?
Sin and foul given, and the referee says play on, take the free kick.
Aa. Hayda. Hadi bak, yetmiş dokuz oldu dakika artık.
Here's Bussaglia.
Maç bitiyor maç. Alın şuradan bir penaltı daha.
Nasib. She returns the ball.
Spiker öldü.
Bulo. Nasib. Here's Bulo. Pass, pass, pass. And the player with the ball has so many options, so they work so hard off the ball to make those options possible.
Bula bula bulamadı lan.
Yeah, it's not been passing for passing's sake either. They've uh, made inroads into the enemy territory.
Benim kulaklık mı bozuldu? Spikerin sesi kesik kesik geliyor arada bir. Lan hadi maç bitiyor lan, topla oynuyorlar bunlar. Abi komple yüklen, al bunu. Top yüküne top. Bak bak bak, Zeki'ye bak. Oğlum sen kimsin lan? Aa.
Be a throw.
Yapay zekaya bak. Benden zeki lan.
Castelli.
Ama bak kay Allah Allah. İte bak.
Tackle right by the touchline.
Sen kimin şekil şu hareketleri?
Ball out for a throw.
Ha, ben orada topu alırım. Yürü lan hadi. Allah rızası için gol atalım.
Time is ticking away here, and they haven't got too much of it left to deal in.
Aa. Hack var. Ve hack kullanıyorlar.
Fans, though, backing up the atmosphere.
Nereye gideceğimi görüyor ya.
Just important now that they don't launch long balls forward, that they keep their patience and try and fashion an opening.
Bas. Bas.
Two added minute.
Bas lan.
Here's Bulo
Sen bas lan. Dön kaleye gol atalım.
to Nasib. Bulo.
Ne güzel de oynamıştık be. Ne güzel de oynamıştık be. Aha, kupa kazandık. Neyse arkadaşlar. FIFA on altıda böyle işte inceledik. Belki serileri gelebilir. Hepinize teşekkür ederim şimdiden. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.